Herkese selamlar. Bu YouTube videosunda yağ dolgusundan bahsedeceğim. Yağ dolgusu hem hacim veren bir uygulama, yani dokuyu kaybettiğimiz, işte yağdaki atrofi olan veya yağın olması gereken yerden sarktığı, yüzümüzdeki sarkmaların ortaya çıktığı yüzlerde dolgu efekti yapan bir uygulama. Aynı zamanda da kök hücre tedavisi gibi düşünülebilir. Buradaki hücrelerden yeni kolajen uyarımı, fibroblast uyarımının olduğu bir uygulama. Yani hem kök hücre tedavisi gibi değerlendirebiliriz. Yeni hücre oluşumunu uyarıyoruz. Karından alınır yağ. Çok kolaydır, çok basittir. Muayenehane şartlarında yapılabilen bir uygulama. Çok lokal anesteziyle çok az miktarda karından yağ alınıyor. Basit bir uygulama dediğim gibi 10 dakika kadar sürüyor. Arkasından özel santrifüjle vermek istediğimiz kök hücre kısmını ayırıyoruz. Çünkü orada yağ dokusunun hepsini vermiyoruz. İşte o serum kısmını, sıvı kısmını ayırıyoruz ve işimize yarayacak yoğun kök hücre, stem hücre içeren yağ elde ediyoruz. O yağı da yüzümüzün ihtiyacımızın olduğu yerlere, işte allık hattına, jawline hattına, gene marionet bu ağız köşesi bölgesine uygulama yapıyoruz. İlk yapıldığında çok hafif ödem olabiliyor. Genelde yaptığımız yağ miktarının %30 kadarı gidiyor. Kalan sizde baki kalıyor. O da 1-1,5 yıl kadar kalıyor. Bu görüntü olarak bir dolgu etkisi yaratıyor ama aynı zamanda kök hücre olduğu için orada yeni kolajen oluşumu da sağladığı için yüzünüz kesinlikle eski haline geri dönmüyor. Çünkü yeni kolajen oluşumu olacak, cilt kaliteniz artıyor, daha parlak bir cilt oluyor, ince kırışıklıklar kısmen düzeliyor. Tabii her şeyin mükemmel olması mümkün değil. Öyle bir şey yok yani ameliyat da bile yok. Hani amacımız 40 yaşı 20 yaşa indirmek ya da 50 yaşı 30 yaşa indirmek değil. Böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Ama yaş grubumuzun iyi olması, yaş grubumuz içinde iyi olmaya çalışıyoruz. İşte 50 yaşındaysak 40'lı yaşların başında görünmeye çalışıyoruz. Sarkık görünmemeye çalışıyoruz, yorgun görünmemeye çalışıyoruz. Enerjik ve dinç bir cilt oluşturmaya çalışıyoruz. Yani gençleştirmeye çalışmak için çok böyle anormal yüzler ortaya çıkarmamak lazım. Amacımız cilt kalitesi artsın, cilt parlasın, işte sarkık olan yerler azalsın, ince kırışıklıklar azalsın, daha diri, daha dinlenmiş, daha genç bir yüz olsun. Bunu sağlayan bir uygulama. Yaklaşık olarak uygulama 45-50 dakika kadar sürüyor. Dediğim gibi basit bir uygulama. Hafif ödem yapabilir. Çok morluk olmuyor çünkü kanülle, yani uzun iğnelerle giriliyor. Tek bir yer açılıyor ve bu nedenle çok fazla morluk olmuyor. Hafif ödem oluyor. Güzel, başarılı, son zamanlarda çok sevilen, çok tercih edilen bir uygulama. Teşekkürler.